Yapacağız.
Süre süre çabuk çabuk hızlı yap.
Tamam gel sen bilgisayar kaktüs.
Yapmayacağım ben, sen yap. Sen yap.
Nasıl çizeceğiz?
Bakıyorum ben.
Kaktüs çizmeyi ben bilmiyorum ki.
Bak biraz bak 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 sen. Bak sadece. Bak.
Ne yapacağım? Çok zor çizim yapma. Çok kötü yapacağım.
Sonra sen Yusuf'a ver,
Kaktüs.
Tamam.
sen seç, Yusuf çizsin.
Gel bakalım şu tarafını yapalım.
Allah rızası için dikenleri nerede? Diken.
Daha kaktüsün şu tarafını yapacağız. Kalbimizi de çizelim.
Kaktüsün Allah'ın rızası için. Kalbi mi var kaktüsün?
Resimde bak kalbimiz.
Saksıda çizim var.
Kaktüs.
Kafana bir tane şey öperim bir tane kafana. Öperim. Kafana öperim bir tane. <laughs> Popik öperim kafana bir tane.
Bir saniye dur dur.
Ama Muhammed bakıp ondan sonra gene bakmaması lazım. Şimdi kapat yeter.
Niye? Tam dur bakayım bana isteyeyim.
Öyle oyun odur. Kapat. Arka sayfalara git.
Kağıt var.
Arka sayfalara git Yusuf. Arka sayfalara git.
Ben bunu kararladım.
Buraya.
Bir şey yapacağım.
Öyle bak.
Daha göz yapmamıştım.
Tamam.
Evet. Böyle çizelim.
Kaktüs. Kaktüs. Abi bak. Şimdi bak bakabilirsin.
Hayır, bakmak yok.
Tamam.
Neden?
Sen her şey neden değil mi?
Video mu çekiyorsun? Video mu çekiyorsun?
Muhammed'in resmine bakalım. <laughs> Şöyle bir farka bakalım aradan arkadaşlar.
Bir şey kalkan çizdik.
Buna da bak. Arkasında bak.
Tamam. İyice boyayalım.
Ya burnun cana bak. Bir de buna bak.
Bakayım.
Bak.
Dur.
Ama bakmak yok, yeter, kapat.
Bak.
Ortasını kalbi yapacağım.
Bu burada mı bu?
Siyah lazım, siyah.
Bakacağım ben neler var.
Resim içi ay yeşil olacak. Yeşil yok.
Al yeşil burada.
Heh.
En güzel kim yaparsa ben puanlayacağım.
O zaman
Ama şurayı tercih sanki yeşil gibi. Tamam. Kırmızıya boyamış.
Tamam.
Tamam. Mazeret kırmızı. Ay yeşil. Evet. Sonra ne yapacaktım?
Bir sayfada Yusuf'un.
Ne sana var.
orayı ben boyayacaktım orayı.
Yok sen arkasını yapacaksın. Ben bir tane seçeceğim.
Pika
Pika pika Pikachu.
Al Pikachu gel.
Pika pika.
Gel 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 Pikachu.
Pika pika.
Çizecek. Sonra sende olunca sen de Yusuf'a bir tane çizdirmeye çalışacaksın.
Ben evet şimdi
Şemsiye.
Ama sen seçmeyeceksin. Muhammed seçecek. Sen de onu çizmeye çalışacaksın.
bitti. Bitti.
Bitti mi? Sıra Yusuf çizsin. Sen bir tane seç.
Ben şunu arkama koyacağım. Sen
Aha, tamam. Şimdi bir şey. Cip. Hamburger. Tabii. Evet.
kes başı geç.
YouTube logosu da var.
Gerçekten.
Neyin?
YouTube logosu orada bir öne gidin.
Böyle gidelim.
Böyle bir iki kere öne gidin. Böyle YouTube'u göreceksin.
Nerede ki?
Muhammed lafın geç bir böyle git git göreceksin ya.
Yusuf bunu yapabilir misin?
Muhammed gerçekten de bir iki diyorsun.
Kahve.
Kahve yapabilir misin?
Yaparım.
Tamam ya hadi kahve.
Öyle arkadaşlarınıza gösterin verin.
Neyse.
Gelin. Kahve. Ablam hep tüm kitabı ablam çizdi.
Şöyle arkadaşlar. Tamam indir, sıra Yusuf çizsin.
Kameramının bunu çek. Gel hadi Yusuf. İyice incele.
Bay bay.
Yusuf bakabilir mi? Yusuf bakabilir mi?
Bir kere bakacak, ondan sonra hepsini kendisi yapacak.
Hadi Yusuf. Bak bakalım bir kere. İyice araştır, araştır.
Bir.
Ya bana bunu çizseydin ya. Hep bunu Oğlum bana bunu çizseydin.
Hangisini?
Hadi tamam tamam hadi sen. Ha ver. Baktın.
Bir bakın.
Bak hadi incele hepsini yap. Tamam hadi. Şimdi çiz. Ben de öylesine bakayım. Ya sana kahve yapmasak şunu yapsak. Bu kolay.
Yapsın.
Tamam gelsem şu an sen bunu çizeceksin.
Onu ben yapamam.
Kalp çizeceksin, kırık kalp çizeceksin Yusuf, bunu nasıl yapamazsın?
Evet.
Tamam onu yapacağım.
Tamam sen kahveyi çiz kahve.
Kahve nerede?
Al bak. Bunu çizeceğim. Yusuf bak. Hadi yap bak.
Ya pembe nerede? Var mı lazım? Pembe.
Ben bilmem.
Pembe
Bilmem ki.
Hayır.
elinde, pembe elinde.
Ben senin yanında seni bir çizerdim.
Yusuf pembe elinde, pembe elinde.
Tamam.
Yusuf ben senin yanında seni bir çizerdim.
Nasıl yapacağım? Çok yandı.
Ya ben.
Göster bir kere.
Gel. Ben niye bir kere çizeyim?
Yok.
Bardağı çiz. Boya.
Kalbine hangi renk olacak?
Yeşil.
Hayır.
Hani?
Bir kere göster. Kırmızı olacak ama.
Yok pembe. Bak.
Orada değil olur.
2 saat sonra. Kendi meslek.
Bakarak bence de.
Yok ya, hile oluyor.
Bir şey olmaz. Ama
Hepsini pembe boyayın. Tek şey kalbi kırmızı olacak.
O kadar basit ya, bana verseydi ben 2 dakikada yaparım. Ben su içerim onu bildirim. Kim lan? Ne? Sen boya boya. Kalbi boyama.
neden?
Çünkü kalp kırmızı olacak.
Kırmızı onu boyayacağım. Ya ben ne istiyorum ya? Çok güzel ya. Bana bunu göster. Göster. Ama
Mor resimdeki o başı olmaz.
ben boş, ben de oynayayım.
Göstermeyeceğim sana ya.
2 tur olsun. 2 tur. Evet, birincisi kim kazanacak acaba? Hadi sen yap yap. Hiç zaman kaybetme.
Şöyle yapalım iyice.
Tamam yeter yeter, boyadın. Bitti bitti.
Ah.
Hadi eşleştirelim.
Arkadaşlar şöyle bitirdik. Bay bay deyin.
Bu eşleşti, puan vermedi.
Yok, onları izleyicilerimiz yapacak. Kaçta kaç? Muhammed 10'da 9, Yusuf 10'da 9 diye.
O zaman da
Öyle.
Arkadaşlar hangisi daha güzel?
dur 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 dur. 25 like gelirse abime havaya uçururum.
Tamam hadi.
25 değil. 25 milyon.
Hayır, 25 dedi.
25 milyon, hadi karar verdim, 25 milyon.
Yok 25 olsun, o kadar gelemez ki.
Ay ay 25 milyon.
Tamam.
Gelir gelir.
Yoksa abime havaya atarım.
Tamam.
Öyle.
Lütfen 25 milyon abone yapın, bunu gösterelim. İsmi gösterelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ondan dur dur dur.
Bakın bana.
Ondan buna da bunun kafasına çamur sıkarım. Çamur.
Tamam hadi.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.